Herkese merhabalar. Temel Yaşam Desteği konu videomuza geçmeden önce bizi kırmayıp videomuzun çekilmesine katkı sağladığı için ve video boyunca değerli bilgilerini bizimle paylaştığı için Sayın Erdem Yılmaz hocamıza çok teşekkür ediyoruz. Videomuzun devamı niteliğindeki ileri yaşam desteği konulu diğer videomuz da en kısa sürede gelecek. Teşekkür ederiz.
altmış yedi yaşında bir erkek hasta hastane acil servisine geliyor göğüs ağrısıyla. Daha öncesinde kateter laboratuvarında kendisine stent takılmış dört ay önce. Çünkü bir akut M I geçirmiş. Bugün de acile göğüs ağrısıyla, sol göğüs ağrısı, sol kola vuran ağrıyla, hatta biraz da mide bulantısıyla gelmiş. Ee, acilde kontrol edilirken yatağa yatırılmış ve hemşire arkadaşım hastanın arrest olduğunu belirterek mavi kodu çağırdı. Biz tabii mavi kod gelene kadar ne yapacağız? Temel yaşam desteği uygulayacağız. Burada uygulayacağımız uygulamaların tamamı erişkin hasta için sağlık profesyonellerinin temel yaşam desteği uygulamasıdır arkadaşlar. Tabii ki diğer uygulamalardan biraz farklıdır. Bir günde ileri kardiyovasküler yaşam desteği, yani mavi kod ekibinin yapacağı her şeyi hep beraber uygular çekeriz. Bugün temel yaşam desteği sağlık profesyonelleri içini göstereceğiz. İlk yapılması gereken şey her zamanki gibi ortamın, hastanın, diğer arkadaşlarınızın güvende olduğundan emin olmak. Özellikle sedyenizi çok iyi tanımanız lazım. Yakın yaklaşık artık her modern sedyede bir C P R tuşu var. Bastığınız anda dümdüz hale geliyor. Ve büyük sıkıntılardan biri de ne? Yatağın yumuşak olması hali. Bizim buradaki şansımız şu. Yatağımız oldukça sert. Tam C P R için üretilmiş bir e, yatak sertliği. Yani şöyle göstereyim bakın, çökmüyor hiç dibe doğru. E, eğer böyle bir durum yok, hakikaten yumuşak bir hasta yatağı gibi bir sedye ise yatağınız, lütfen hemen arkasına C P R board'u koyun. Nedir bu? Bir tahta. Hastayı yana doğru yatırıp altına koymak lazım. Yoksa yapacağınız kalp masajları yeterli efektiflikte olmayacaktır. Peki sırasıyla neler yapacağız? Bu güvenliği aldık. Hemen hastanın bilincini bir kontrol etmemiz lazım. Ahmet Bey, beni duyuyor musunuz? İyi misiniz? Bir tepki gelmedi. Hemen burada yapılması gereken şey diğer arkadaşlarım da bana yardımcı olması için çağırmak. Niye? Bir başka hemşire arkadaşım, bir başka arkadaşım daha gelecek ki bana destek olsunlar. Ve burada gene yapılacak bir ikinci şey şudur. Hemen solunumu ve nabzı kontrol etmek. Bana yakın karotisten, bana yakın karotis eksternadan nabzı kontrol ederken aynı anda göğüs hareketlerine bakıyorum.
En az beş, en çok on saniye nabızı ve solunumu alamıyorsam hasta arrest demektir. Bunu sözlü olarak söylemenizi, özellikle sonradan e, legal bir problem yaşamamanız için söylemenizi öneririz. Deriz ki nabız yok, solunumu yok, C P R'a başlıyorum. Şimdi bu noktaya da gelelim. Burada kafa karışıklığı olabilir çünkü eski bir bilgi var iki bin on yılından önce. Diyordu ki iki bin on yılından önce baş geri çene yukarı pozisyonu yap, yani soluk yolunu aç, sonra vaktini hisset de soluğa bak. En az beş en çok on saniye. Bu yoksa nabza da beş on saniye bak. Amerika Kalp Vakfı iki bin on yılı guideline'larında bunu değiştirdi. Çünkü aynı sayıda, daha doğrusu aynı hasta gruplarına farklı iki kurtarıcı gönderiyor ve ikisine de diyor ki bir gruba sadece vaktini hisset yap diyor, hava yolunu açıp, diğer gruba ise sadece göğüs hareketlerine bak diyor. İkisi yaklaşık eşit oranda tanıyor soluk alıp almadığını. Öyle olunca tabii ne diyorlar? Bir dakika, bu büyük artı. Niye? Ben eskiden soluk için ayrı, nabız için ayrı vakit harcıyordum. Şimdi ne oldu? İş rahatladı. Ne yapıyorum? Aynı anda nabza soluğa bakıyorum. Bu bana beş on saniye kazandırıyor. beş on saniye böyle bir hasta için önemli mi? İnanılmaz önemli. Geçen her saniye arkadaşlar nöron kaybı. Geçen her saniye miyokard hücresi kaybı. Tabii nöronlar daha erken ölüyor biliyorsunuz. Haliyle işte hani o çok konuşulan A B C vardı. Airway Breathing Circulation. Hava yolu aç, solunumu değerlendir, dolaşımı değerlendir. Tamamen ortadan kalktı iki bin on yılında ve günümüzde neye döndü? C A B. Önce kompresyonlar, hızlıca kalp masajına geç. Ve tabii gene eski bir bilgi vardı, çok eskilerden tabii. Önce solukla başla, bu da ortadan kalktı. Eskiden şunu diyorduk o solukla başlayın derken. Diyorduk ki hastanın kanında oksijen yok ki. Önce soluğu ver, sonra o oksijenli kanı vücutta gezdir. Ama yapılan çalışmalar hasta arrest olduğunda hala kanının içerisinde oksijen olduğunu bize gösterdi. Haliyle soluk vererek vakit kaybedeceğinize hemen dedik başlayın C P R'la beyne ve kalbe olabildiğince hızlıca kanı gönderin. Çünkü soluk ver-, verirken gene bir üç beş saniye hatta on saniye kaybedebiliyorsunuz. İşte bu olmasın diye bunu yapalım dendi ve iki bin on yılında C A B sistemi girdi. Yani biz bugün tekrar en baştan gösterirsem çevrenin, hastanın, kendimin güvenliğini aldıktan sonra iyi misiniz, iyi misiniz diye soruyorum. Bu yoksa yardım için arkadaşlarımı çağırıyorum. Tabii burada arkadaşlarım eğer iki kişiyle müdahale ise balon maske valfi getirecekler. Balon maske de deniyor. Kimileri ambu diyor. Ambu marka, onu söyleyeyim size. Hani Selpak gibi. Tabii çok öyle zikretmemek lazım. Hani bir markayı işaret etmemek için. Balon maske demek gayet hoş. Ama tek kişiyseniz o ana kadar, arkadaşlarınız gelene kadar hemen yakın karotisten nabız ve beş on saniye göğüs hareketlerine bakıyorsunuz. Baktınız ki göğüs hareket etmiyor, nabız yok, hemen söylüyorsunuz. Nabız yok, solunum yok, kalp masajına başlıyorum. Peki kalp masajı nereye yapılır, nasıl yapılır? Orası çok çok kritik.
Birinci ve en önemli nokta kalp masajının yeri. Kalp masajının yeri Amerika Kalp Vakfı'nın iki bin yirmi kılavuzlarında da aynen şöyle geçiyor. Göğüs kemiğinin yani sternumun alt yarısı, ama ne olur diyor dikkat edin ki xiphoid prosese basmayın çünkü kırılıyor. Ve bir başka tanım daha var. Diyor ki göğsün merkezi. Şimdi yüzen kaburgaları da alırsak göğsün merkezi. Aslında iki şey aynı şeyi tarif ediyor. Bakın göğüs kemiğinin başı burası, sternumun sonu burası. Alt yarıya elimi oturtuyorum. Bakın göğsün de merkezi. Tek dikkat etmem gereken xiphoid prosesin üzerine basmamak. Peki masajı nasıl yapacağım? Elimin topuğuyla. Başka bir yeriyle masaj yok. Sadece elimin topuğu değecek hastaya. Bir elimi oturtuyorum bakın demin dediğim yere. Diğer elimi geçiriyorum güzelce, kilitliyorum. Ha, sağ eliniz kuvvetliyse sağla yapın. Sol eliniz kuvvetliyse solla. Bunda bir kural yok ama temel kural ne? Vücudunuzun üstü hastanın üstünde olacak. Vücudunuzun ağırlığıyla masaj yapacaksınız. Kol kuvveti çünkü yetmeyecektir. Ee, peki derinlik ve hız nasıl? Burası çok kritik. Derinlik arkadaşlar erişkin için en az beş santim deniyor. En fazla da altı deniyor ama Amerika Kalp Vakfı bir çalışma yapmış ve şunu görmüş. Kimse beş santimden böyle fazla basmıyor. Hani altı santim geçen pek insan yok. O yüzden temel motto en az beş santim. Ama şunu da bilelim, altı santimden basmak da hastaya zarar verir. Ee, peki hız ne? Dakikada yüz yüz yirmi hızıyla yapmak. Bu çok çok kritik. Neden? Yavaş yaparsam mesela on saniyede bir masaj yaptım. Bekledim, bekledim. Bir daha yaptım. Ne olacak? Beyne ve vücuda çok az kan gidecek. Kişi ne olacak? Yeterince kanlanamayacak, değil mi? Ciddi bir perfüzyon bozukluğu, bütün vücutta ölüme öle yazma durumu olacak. Peki çok hızlı yapayım. Dakikada üç yüz yapayım. Oksijen manyağı yapayım adama. Ha, yapayım mı öyle? Bakın onu yapınca ne oluyor göstereyim. Kalp içi boş bir odacık ya. Daha doğrusu dört tane odacık, gayet iyi biliyorsunuz anatomiyi. Bastığımda kanı pompalıyor. Gevşemesi lazım ki tekrar kanla dolsun. Ben dakikada üç yüz yaptığımda bakın olan bu. Hiçbir şeyi pompalamıyorsunuz hastaya. İşte o yüzden Amerika Kalp Vakfı şunu söylüyor. Dört tane kritik komponent var diyor. Yüksek kaliteli C P R'da şunu söyleyeyim. Hastaya yüksek kaliteli C P R yapmıyorsanız ister defibrilasyon yap, ister istediğin ilacı ver. Hastayı kurtarmak mümkün değil. High quality C P R. Yüksek kaliteli C P R. Dört tane basamak. Bir, en az beş santim bas. İki, dakikada yüz yüz yirmi hızıyla masajı yap. Üç, hiçbir şey için kalp masajına on saniyeden fazla ara verme. Ve dört, ve gene çok önemli, her basıştan sonra göğsün eski hale gelmesine izin ver. Niye? Bastım. Göğüs eğer eski haline gelmezse kalp tekrar kanla dolmayacak adam gibi. Anlaştık mı? Ve, e, günümüzde de iki bin beş yılında böyle planlandı. otuza iki dendi kalp masajı suni solunum hızı. Günümüzde de otuza iki ile gidiyor. bin dok-, e, iki bin öncesinde bu beşe birdi.
Sonra on beşe ikiye döndü. Şimdi iki bin beşten beri otuza iki. Bu da neden böyle, onu da kısaca söyleyeyim. Bakın beş masajı yaptığınızda kalbin içi biz durduğumuzda kan gölleniyor ve boşalıyor basınç. Neredeyse sıfıra kadar gidiyor. Birinci basınçta biraz doluyor, ikinci basınçta biraz doluyor, üçüncü basınçta biraz doluyor. Dörtte ancak beyne ve kalbe adam gibi kan gidiyor. Beşte birazcık gidiyor, duruyorsunuz, soluk veriyorsunuz, gene kan gölleniyor. O yüzden başarısız resüsitasyon şansı çok yüksek. on beşe iki ile bu arttı, bunu gördüler, bununla ilgili çalışmalar yapıldı bir sürü. Sonra otuza ikiye gelindi. Hatta bazı üniversitelerden yayınlar geldi. Dediler ki kesintisiz masaj yapın, hava yolunu açık tutun. Ama yapılan deneylerde hava yolunun açık tutulamadığı genellikle görüldü masajlar esnasında. Hala eğer temel yaşam desteği uyguluyorsak otuza iki öneriliyor hastada. E, bilinç yok, solunum yok ve kalp çalışmıyorsa. Ha, sadece hastanın solunumsal arresti varsa o ayrı bir şey. Birazdan konuşuruz onu da. Şimdi neler yaptım? Baştan sona her şeyi anlattım. En baştan sona yapacağım. En sonunda da videonun arkadaşlar hepsini hızlı yapacağım. Baştan sona böyle anlatmadan böylece orayı hızlıca inleyip her şeyi anlayacaksınız. Ama bu altyapı çok kritik. Bunu bilmezsek işi düzgün yapamayız. Geldim kendimi, çevrenin, hastanın güvenliği, iyi misiniz, iyi misiniz diye sordum. Hiçbir şey demedi. Arkadaşlarımdan yardım istedim. Orada ne yaptım? Yakın karotisten nabız bakarken göğüs hareketlerine baktım ve nabzın ve solunum olmadığını anladım ve bunu sesli söyledim. Nabız yok, solunum yok, C P R'a başlıyorum. Göğüs kemiğinin alt yarısı ya da göğsün merkezine elimin topunu oturttum. Bakın parmaklarım göğse değmiyor bile. Vücudumun üstüne, hastanın üzerine aldım. Burada eğer gerekiyorsa şeyler, e, platformlar kullanıp kendinizi yükseltebilirsiniz. Burada benim e, mas-, e, müdahaleyi yapacağım yer bayağı düşükte. Eğer dediğim gibi sert bir yüzey değilse kesinlikle C P R board koymalısınız ki yoksa yatağın yaylarını ezersiniz, değil mi? Adamın kalbi ezilmez, kanı vücuda gönderemeyiz. Burada yatağımın sertliği fena değil ama bana sorsanız hani şu an burada yok. Olsa gene C P R board'u koymayı tercih ederim, söyleyeyim size. Peki başlayalım hemen. Dakikada yüz yüz yirmi hızında en az beş santim çöktürerek yapıyorum. bir V, iki V, üç V, dört V, beş V, yedi V, sekiz V, dokuz V, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Buna mütakibe ben ne yapacağım? İki tane soluk vereceğim. Burada işte hava yolunu açmam lazım. Bu makette biraz zorlu. Çene kemiği böyle yere doksan derece olana kadar geri alıyorum. Neden? Çünkü arkadaşlar bilinci kapalı bir hastada dilin anatomisini biliyorsunuz. Kocaman bir et yığını değil mi? Bilinci kapalı hastada sırt üstü yatarken dil yere doğru yer çekiminin etkisiyle gidiyor ve soluk yolunu, trakeayı tamamen kapatıyor.
Kişiye hava üflerseniz kafası böyleyken dile takılacak ve gitmeyecektir. Biz o yüzden hava yolunu açıyoruz. Peki bunu hangi mantıkla yapıyoruz? Dil kökü arkadaşlar mandibulaya yapışık, değil mi? Biliyoruz belki. E çene yukarı kalkınca, değil mi? Mandibula yukarı kalktı. Dil de onunla beraber eleve oldu iste isteme. Hava yolu böylece açılıyor. Buna baş geri çene yukarı pozisyonu diyoruz. Eğer ağızdan ağza verecekseniz ki hastane ortamında hiç önermem. Çünkü balon maske valf gibi, C P R maskesi gibi birçok enstrüman var elinizde. Ama öyle vermeniz gerekiyorsa burnu tıkıyorsunuz. Kendi aldığınız kadar bir nefes alıyorsunuz diye ve bunu bir saniye içerisinde ağızdan ağza üflüyorsunuz. Göğüs yükselene kadar, burası da çok önemli. Çok fazla bir hava vermeyin. Kendi aldığınız kadar havayı verin. Çünkü o da erişkin, siz de erişkinsiniz. Fazlasını verirseniz hasta için hiç iyi olmaz. Neden onu da söyleyeyim. Fazla hava arkadaşlar, bir ne diyelim, trakea ile özefagusu birbirinden ayıramıyoruz ya, izole edemiyoruz. Fazla hava verirseniz bir miktar hava mideye gidiyor. Mide şişiyor ve bütün mide içeriği eğer doluysa yukarıya doğru regürjite oluyor. Ve bunu aspire edebiliyor hastalar. Bir başka büyük sıkıntı, fazla hava verdiğiniz zaman intratorasik basınç artıyor. Vena cava inferior kollabe oluyor. Ve bu nedenle ne oluyor? Venöz dönüş azalıyor ve kardiyak output da azalıyor. Ne oluyor? Başarısız resüsitasyon. O yüzden A H A şunu söylüyor net şekilde. Göğsün gözle görülür kadar yükselmesi bizim için yeterlidir diyor. otuz masaj iki solunum, otuz masaj iki solunum, buna böyle devam edeceğiz. Ta ki ne? E, mavi kod ekibimiz gelene kadar. Eğer dışarıdaysak mesela gene sağlık profesyoneliyiz, bunu yapmamız gerekti. Ambulans ekibi gelene kadar buna devam edeceğiz. Birazdan bu şeyi bir hızlı yapacağım tek kişiyle. Sonra bir arkadaşımı buraya davet edeceğim. Balon maske valfle beraber hani birimiz masaj, birimiz balon maske valfle solunumu da göstereceğiz. Böylece hani bir kişiyle artı iki kişiyle müdahaleyi siz görmüş olacaksınız. Eğer mümkünse ve varsa otomatik eksternal defibrilatör çok çok kritik. B L S'te yani temel yaşam desteğinde bu e, profesyonel defibrilatörü ileri kardiyovasküler yaşam desteğinin konusu, orada anlatıyoruz. Temel yaşam desteğinde ise otomatik eksternal defibrilatör. Ülkemizde şu an ilk yardım yönetmeliği benim de bayağı katkım olduğu çıktı. yirmi yedi Ağustos'ta otomatik eksternal defibrilatör bugün ilk yardımcılar için zorunlu. Almazlarsa eğitim alamıyorlar. Ve çok yakında inanıyoruz ki tüm Türkiye'de aynı gelişmiş ülkelerde olduğu gibi otomatik eksternal defibrilatörler okullarda, iş merkezlerinde, alışveriş merkezlerinde, fabrikalarda, her yerde olacak. Ee, böylece hepimiz kullanabileceğiz. Ben bunu bir kez daha tek kişiyle hemen neler yapabileceğimi, hastane ortamında veya ev ortamında bir sağlık profesyoneliyim, tekrar göstereyim. Kendimi çevirenin hastanın güvenliği, İyi misin, iyi misin? Tepki vermiyor. Yardım için çağırdım. Hatta dışarıdaysam, evdeysem yüz on ikiyi de arayın dedim. Varsa O E D'yi getirin dedim, otomatik eksternal defibrilatörü. Yakın karotisten nabız bakarken göğüs hareketlerine baktım. Göğüs hareket etmiyor, nabız gelmiyor beş on saniye içerisinde. Hemen C P R'a başlama kararı aldım. Nabız yok, soluk yok, C P R'a başlıyorum. Göğüs kemiğinin alt yarısına, göğsün merkezine elimi koydum. bir ve iki ve dört ve beş ve altı ve yedi ve sekiz ve dokuz ve on ve böyle gidiyorum. En az beş, en çok altı santim çöktürüyorum. Dakikada yüz yüz yirmi hızıyla yapıyorum bunu. Hiçbir şey için kalp masajına soluk vermek için bile on saniyeden fazla ara vermeyeceğim. Ve çok önemli, bakın her basıştan sonra göğüs eski haline geliyor. otuz diyelim. Kafayı geriye alıyorum. Bir soluk üflüyorum, geriye çekiyorum göğüs yükselene kadar. İkinci soluğu üflüyorum, çekiliyorum geriye gidene kadar. Ve hemen masaja devam. otuz masaj, iki soluk. Ta ki bana bir destek gelene kadar. Basitçe temel yaşam desteği tek kişiyle uygulaması bu. Evet, şimdi iki kişiyle gösterelim. Her şey aynı. Kendimi, çevrenin, hastanın güvenliği, iyi misin, iyi misin, yardımı çağır. Yakın karotisten nabız bak, göğüs hareketlerine bak. Nabız ve soluğun olmadığını belirlediğin anda beş on saniye içerisinde C P R'a başla. Burada fark ne? Demin soluğu ben vermiştim. Burada arkadaşım bana balon maske cihazıyla yardımcı olacak. Ben otuza kadar sayacağım, o iki soluk verecek. Hadi yapalım. bir ve iki ve üç ve dört ve beş ve altı ve yedi ve dokuz ve on, on bir, on dört, on beş, on altı, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. bir, iki, bakın şişiyor göğüs. Ben otuz, o iki, ben otuz, o iki. Ta ki bize mavi kod ekibi gelene, e, ya da işte destek gelene kadar böyle devam edeceğiz. İşte bu da iki kişiyle müdahalenin farkı. Ve şu çok önemli. Farkındaysanız benim nefes biraz böyle yoruldu. Daha zor nefes alıyorum, zor şey yapıyorum. Çünkü niye? Yapılan bir çalışma otuza ikiyi beş tur yapanın, yani yüz elli kalp masajı yapanın ben hala kendimi kuvvetli hissediyorum dese bile kaliteli kalp masajı yapamadığını gösteriyor. O yüzden Amerika Kalp Vakfı şunu öneriyor. Her iki dakikada bir, çünkü otuza ikiye beş tur yaklaşık iki dakika sürüyor. iki dakikada bir kalp masajıyla solukçuyu yer değiştir. Tamam. Bazen de şunu söylüyor, diyor ki eğer kalp masajı ben daha erken yoruldum diyorsa o zaman da değiştirebilirsin. Ama en geç otuza iki beş turda. Kalp masajı şunu dedi. beş tur yaptı. Ben hala kuvvetliyim, yapmak istiyorum. Bırakmayın. Değiştirin. Çünkü yapılan çalışma kendini kuvvetli hissediyorum dese bile otuza iki beş tur yapanın sonrasında kaliteli yapamadığını gösteriyor. O zaman şöyle özetleyelim. Ya ben yoruldum derse ya da otuza iki beş tur yaptıysa yer değiştirerek devam etmek gerekiyor. İşte buna basitçe sağlık profesyonelleri için temel yaşam desteği uygulaması diyebiliriz. Bu tabii ki bir ilk yardım yapısı değil, sağlık profesyoneli için temel yaşam desteği uygulamasıdır.